Merhabalar, evet sevgili kovalar, kusura bakmayın biraz teknik <laughs> aksaklıklar oldu. Sizinkini de kova ve balığı da bugün ancak yani ayın yedisinde e, yüklüyorum. Öncelikle kusura bakmayın gecikmeler ve teknik aksaklıklar, valla e, dijitale daha uyum sağlayamadım diyeceğim de. Neyse, okey, hadi başlayalım, neler var bu ay sizi neler bekliyor. Ayın yedisinde sevgili kovalar, e, Venüs yani e, işte bugün Venüs'le Satürn bir aradaydı. Biraz keyfin kaçık olduğu bir zaman, parayla ilgili bazı kısıtlamalarınız olmuş olabilir. Maddi anlamda bazı kısıtlamalarınız olmuş olabilir. E, beklediğiniz bazı paralarda gecikmeler olabilir ama bu böyle bir iki günlük bir şey. Öncelikle onu söyleyeyim. Sonra arkasından yine bugün sonunda Merkür düz hareketini dönüyor. Benim de teknik sorunlar bitiyor bugün. <laughs> Ve Merkür Balık burcunda düz hareketine e, geçeceği için tabii ki e, bu e, bunlar gene para konusunda gene size sorunlar çıkartmıştı, gecikmeler yaşamıştı, belki biraz para harcattı falan. Ve ayın yedisinde Merkür düzeliyor. Aslında stationary diyoruz, yani durağan gibi, tam e, düzelmesi birkaç gün alıyor. Ayın on ikisinde Güneş ve e, Şiron birleşiyor Koç burcunda. Şimdi bu şunu söylüyor bana sevgili kovalar. Siz son dört yıldır aile içerisinde, anne baba hariç bahsediyorum, kardeş, kuzen, teyze, onlarla biraz uğraşmış olabilirsiniz. Onlarla biraz ilişkileriniz e, farklılaşmış olabilir. Ve dolayısıyla da e, iyileştirmeye çalışmışsınız o alanı, şifalandırmaya çalışmışsınız. Bunun ilk örneğini de, yani bunun da örneği değil mi, bunun ilk verimliliğini de ayın on ikisindeki bu Güneş Şiron'da e, karşılaşacaksınız. Ya ben dört senedir bu konuyla uğraşıyorum. Evet işte istediğim şeyleri gerçekleştirdim diyebilirsiniz. Bu bir araba konusu da olabilir. Araba alma, satma, belki alayım diyordunuz, alabilirsiniz. Satayım diyordunuz, satabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani oradaki düşünceleriniz neyse onları gerçekleştirme şansınız var. Ee, ayın on ikisinde. Ayın on üçünde zorlu bir dolunay var. Dolunay Terazi burcunda. Terazi burcunun yirmi üç e, derecesinde bir e, dolunay. Fakat Mars'tan da zorlu bir etki alıyor. Bu şu e, demek, bu e, uzaklarla işiniz var ise, eğitiminiz, eğitim içindeyseniz, yani bir eğitim, e, üst yüksek eğitim, üniversite, üniversite sonrası eğitimler gibi, buralarda bazı aksaklıklarla karşılaşabilirsiniz. Bazı gerginlikler yaşayabilirsiniz ve hani ya ben bu işi artık bırakayım ya, yapmayayım, okumayayım, bırakayım, şöyle olsun, böyle olsun diyebilirsiniz. Biraz sizi böyle zorlayan bir alan ya da yurt dışına örneğin vize başvurusu yaptınız.
Çok sık geliyor ya artık hani redler gecikebilir, e, ya tamam istemiyorum ya da ne bileyim böyle bir tepki gösterebilirsiniz. İşin kolay ilerlemeyeceğini söylüyor bize bu ayın on üçündeki e, olay. Ve on üçünde Venüs de e, Balık burcunda düz hareketine e, başlıyor. Şimdi bu aslında sizin para eviniz olduğu için demek ki şu ayın başından beri bakın hep şu para evinizde bir tek tek rahatlamalar başlıyor. Bu beklediğiniz bazı paraların gelmesi, keyifle para harcamak gibi durumlarınız olabilir. Zaten bakın Venüs geri giderken ne yaptı? Bu bizim keyfimizi anlatıyor ya. İşte e, alışverişi de anlatır. Bu alışveriş yapmayalım dedik. Ne dedik? İşte e, yeme içmede bazı yerlere gitmeyelim. Hani böyle keyifli olan şeylerden kendimizi işte e, bazı sebeplerden esirgedik, yapmadık. Neden? Venüs geri gittiği için. Şimdi bunlar biraz daha normalleşecek gibime e, geliyor. Ayın on altısında Merkür Koç burcuna giriyor. Şimdi Merkür'ün Koç burcuna girmesi sizin için çok iyi. Çünkü bu şu demektir. Uzun süredir böyle istediğiniz iletişimi kuramıyordunuz. Kendinizi doğru ifade edemiyordunuz. Ama Merkür Koç'a girdiğinde siz artık kafanızdaki projeleriniz neyse onlara başlamak, kendinizi rahat ifade etmek, eğer yakınlarınızda bir sorununuz varsa iletişiminizi kullanarak bunları çözmek veya dijitali kullanmayı çok seversiniz siz. Bu konularda daha aktif, verimli çalışmak gibi konular gündeminizde olabilir. Ayın on sekizinde de Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Şimdi Mars'ın bu Aslan ve Yengeç yolculuğu iki bin yirmi dört Kasım'dan başladı. iki bin yirmi dört Kasım e, itibariyle Mars Yengeç'te geri hareket, Yengeç'te mi? Aslan'da başladı galiba. Geri, evet, Aslan'da geri hareketine başladı. Sonra Yengeç'e geçti. Yengeç'te geri gitti. Sonra tekrar işte yani bir gitti geldi gitti geldi. Yani gitti geldi hep geri gitti. Bayağı uzun bir süredir geri gitti. Şubat ayına kadar geri gitti. Öyle söyleyeyim. Kasım'la Şubat arası. Ben zaten bunu yıllık yorumlarda size söylemiştim sevgili kovalar. Demiştim ki bakın artık hani bu e, bizim çekirdek çitleyeceğimiz zaman demiştim. Hakikaten benim için öyle oldu. E, ve sonrasında da Mars e, şeye e, düzeldi ama Yengeç'te çok zayıf konumdadır. E, Mars burada etkisini, o gücünü kullanamadı. Şimdi ayın on sekizinde Mars Aslan'a geçecek. Artık o gerideki enerjisini de bırakmış olacak. Yani Mars Aslan'da biraz böyle ateşlidir, atılgandır, sonuç odaklıdır falan. Ee, Ama tabii Kasım'dan itibaren de e, işimizi gücümüzü zayıflattı, aksilikler çıkarttırdı. Nefes alamadık yani, öyle söyleyeyim size. Ben, benim üzerime ölü toprağa serilmiş gibiydi vallahi. Yani bir böyle bir sürü sıkıntı e, oldu. Şükür. Çok da kötü değil de yani hani genel olarak konuşuyorum. Şimdi Mars burada e, düzeliyor. Düzeliyor ve sizin de yedinci eviniz. Demek ki şu ilişkilerinize bir rahatlama gelecek. Yani iş ortaklığı, evlilik konusunda bir rahatlama. Yapmak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey varsa, bir aksiyon almak istiyorsanız burada enerjinizi çok rahat kullanacaksınız. Sadece bir konu var, ona geleceğim. Son düzlük diyorum bu ay için. Ayın on dokuzunda da Güneş Boğa'ya geçiyor. Şimdi Güneş Boğa'ya geçtiği zaman demek ki siz biraz daha böyle evde, yuvanızla, ailenizle vakit geçiriyor olacaksınız. Biraz daha rahatlayacaksınız aslında. Ayın yirmi yedisinde bir <clears throat> yeni ay var. Şimdi yeni aylar biraz başlangıç, koç enerjisi taşırlar ve bu yeni ayda da Boğa burcunda olan bir yeni ay. Yani yuva, aileyi anlatan bir yeni ay. Fakat bu yeni ay biraz zorlu bir yeni ay. Çünkü Plüto ve Mars karşıt açıda. Şimdi bu açı daha önce Ocak yılbaşında oldu. Fakat o sıralar Mars geri hareketteydi. Zaten olanlar oldu biliyorsunuz, yılbaşında kaç uçak düştü, kaç yangın çıktı o civarlarda, yani bilmiyorum, hatırlamıyorum yani. Tövbe estağfurullah. Neyse. Şimdi fakat şimdi bu sefer Mars artık eski enerjisini sağladı. Plüto zaten Mars'ın daha büyüğü. İkisi karşı karşıya ve bu sizin için çok önemli bir alanda. Ve aynı zamanda bu yirmi yedisindeki yeni ay yirmi bir Mart'taki dolunaydan da, yirmi bir Mart'taki özür dilerim tutulmadan da e, ve Neptün de Koç'a geçtiği için çok farklı bir enerjiyle çalışacak ve e, biraz stresli. Şimdi dolayısıyla ve bu stres sizin için oldukça oldukça önemli bir alanda. Hangi alanda? Plüto sizin burcunuzda olduğu için karşı özellikle evli olanlar veya uzun soluklu ilişkisi olanlar burada o ilişkiyi kopartma, bitirme enerjisine girebilir bakın. Veya bir iş ortaklığınız vardır sizin. Çok sevmezsiniz de ortaklığı. Hani varsa orada dikkatli olmak gerek. Biriktirdiğimiz, Kasım'dan beri biriktirdiğimiz enerjiyi Bir anda patlatacağız, öyle söyleyeyim size. Şimdi siz de biraz böyle enerjik olduğunuz için e, korkuyorum yani, açık söyleyeyim, böyle e, biraz sakin olmakta fayda var. Olur mu sevgili kovalar? Yani Plüto artık burcunuza geçti, merak etmeyin. Özgürlükler size artık gelecek. Bundan ben yüzde yüz eminim. Ama lütfen ayın sonundaki bu yirmi yedisindeki dört gün önce dört gün sonrasını da koyun. Önemli olacak. Sevgiyle kalın efendim. Teşekkürler. Merhaba sevgili e, balıklar. Evet, Nisan ayı burç yorumuyla beraberiz. Kusura bakmayın geciktim. Siz de zaten bugün Venüs Satürn'e e, birleşmişti. Keyfiniz kaçıktır bugün. Bak ayın kaçı oldu hala e, yüklemedi e, Sevim'de diyordunuz diye düşünüyorum. Evet, şimdi bugün evet biraz Venüs Satürn'e sizin biraz canınızı sıkmıştır. Ya bu ne haldir, hiçbir keyfim yerinde değil, ne bir eğlenebiliyorum, ne bir yediğimden içtiğimden keyif alıyorum gibi böyle kendinizi sıkıntılı hissetmiş olabilirsiniz sevgili balıklar. Merkür düz hareketine bugün sonunda dönüyor. Benim de teknik aksaklıklar inşallah bitiyor. Ee, bu sizin için de yine Merkür geri giderken sizi yordu. Balıkta olduğu için sizin burcunuzda pek çok engellenme, aksilik, gecikme e, olmuştur. Yanlış anlaşılmalar olmuştur. Dolayısıyla bunlar bugün artık düzeldi. İki tane güzel haber. Ayın on ikisinde ee, sevgili balıklar Güneş Koç'la birleşiyor. Şimdi Şiron'la birleşiyor Koç burcunda. Şimdi siz dört senedir Koç sizin para evinizi anlatıyor. Demek ki son ve kendi özgüveninizi anlatıyordu. dört senedir siz maddi konularınızı sağlama almak için, kendinizi sağlamda hissetmek için bir böyle bütçenize falan bakıyorsunuz. Ne yapabilirim, ne edebilirim gibi kendinizi terbiye etmeye çalışıyorsunuz, şifalandırmaya çalışıyorsunuz demektir. Bugün yani ayın on ikisinde de bu şifalandırmanın başarılı olduğunu ve e, göreceksiniz. Yani demek ki bu çalışmanız sizin için e, çok iyi e, gidiyor demektir. iki üç sene sonra zaten Şiron burayı bıraktığında artık kendinizi bu anlamda daha kuvvetli hissedeceksiniz ee, sevgili balıklar. Ayın on üçünde Terazi burcunda zorlu bir dolunay e, var. Bu ayın dolunay ve yeni ayı zorlu bakın e, şey anlamında. Terazi sizin yine parayı anlatan alanınızı, başkalarından gelen parayı anlatan alanınızı gösteriyor. Ve Mars da buraya biraz zorlu bir açı yapıyor sevgili balıklar. Bu da şu demektir. Başkalarından gelen maddi kaynaklarda Bazı kısıtlamalar, gecikmeler veya sorunlar olabilir. Yani işte e, örnek işte eşin parasında bir azalma olabilir. Aileden istediğiniz para gelmeyebilir. Veya bununla ilgili konuşmak zorunda, ifade etmek, istemek zorunda kalabilirsiniz. Bu da sizi sinirlendirebilir. Biraz daha ailevi bir para bu, öyle söyleyeyim size. Çünkü Mars yengeçten burayı zorluyor. O yüzden bunun, bunların böyle bir geçici olduğunu bilerek hareket edin, olur mu? Yani bunlar aylık böyle işte şeyler, büyük ve daha zorlu şeyleri ben zaten şey olarak söylüyorum. Şimdi ayın on üçünde Venüs retrosu bitiyor ve Venüs Balık burcunda düz hareketine başlıyor. Şimdi bu çok önemli sizin için. Neden? Venüs sizin burcunuzda güzel güzel, keyifli bir hale getirmiştir. Ama Venüs geri gittiğinden beri keyfiniz kaçık. Ne yediğinizden bir şey anlıyorsunuz, ne içtiğinizden bir şey anlıyorsunuz, öyle diyeyim. Bir keyif kaçıklığı. E zaten bunu tüm Türkiye'de görüyoruz biliyorsunuz. Hani şeyi bile e, böyle keyif aldığımız bir şey yaşasak bile onu bile Instagram'a post etmek istemiyoruz yani. Dolayısıyla Venüs balıkta düzeliyor. Şimdi bu iyi bir şey. Demek ki biraz daha keyfimizin yerine geldiği bir süreç e, başlamış oluyor. Ayın on altısında da Merkür Koç burcuna geçecek. Şimdi Merkür Koç'a geçtiğinde para kazanma ve şeyinizi daha aktif hale getirecek, gücünüzü daha aktif hale getirecek. Bir ikincisi özgüveniniz biraz artacak. Yani Venüs geri giderken, Merkür geri giderken siz artık ağzınız gözünüz dağıldı yani kaç aydır, öyle söyleyeyim. Çok zorlu bir süreç geçirdiniz. Şimdi sesimizi çıkartmadık. O kadar da hani şey yapmadık ama şimdi ama bu toparlanıyor, onu söylüyorum. Ve bence en önemli şeylerden biri de ayın on sekizinde Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesi. Şimdi Mars Kasım ayında Aslan'da geri hareketine başladı. Ve ben de o zaman yıllık yorumlarımda söyledim. Şubat'a kadar geri hareket devam eder. Şubat'ın sonuna kadar, yani Mart'a kadar neredeyse. Alın çekirdeğinizi çıtlayın dedim yani. Hiç şey yapmayın. Ve e, hakikaten o kadar çok olaylar yaşandı ki yani yaşadık mı yaşamadık mı her gün bir haber izliyorduk yani. Bir orası yandı, tövbe estağfurullah, bir bura, bir o uçak düştü, bir bu uçak düştü falan, tövbe estağfurullah. Yani neyse hani öyle bir olaylar zinciri. Şimdi, ve Ocak ayında da Mars Plüto'yla bir opozisyon karşıt açı yaptı. Hatta yılbaşında dikkat edin falan demişimdir bütün burçlar için. Dolayısıyla onları neyse çok şükür kazasız belasız atlattık inşallah.
Şimdi sonra Mars bir kendini toparlayamadı tabii. Bu geri hareket bitti ama Yengeç'te devam etti ve Yengeç'ten Aslan'a da ayın on sekizinde geçiyor. Yengeç'te de düzük, dü-, düşük bir pozisyonda olduğundan biz bir türlü şu enerjimizi kullanamadık. Yani şöyle söyleyeyim, ben Kasım'dan beri kendimle ilgili söyleyeyim. Hiç bir doğru düzgün iş yapamadım yani. Kasım'dan beri bu böyle yani. Yaklaşık altı aydır neredeyse iş yok, güç yok gibi e, düşünüyorum. Hani eski e, şey değil. Şimdi Mars Aslan'a geçti ve burası sizin hem sağlığınızı anlatan hem gündelik hayatınızı anlatan alan. Bu burada bir enerji yükselecek. Yani demek ki tempo artacak. Onları söyleyebiliriz. Ee, bunun devamını biraz sonra söyleyeceğim ama önce bir de şeyden bahsedeyim. Ayın on dokuzunda da Güneş Boğa'ya geçecek. Şimdi Güneş Boğa'ya geçtiğinde de zaten daha rahat edeceksiniz. Çünkü Boğa sizi destekleyen bir burç. Biraz daha diyorum ya, yani Venüs düzelecek, Merkür düzelecek, ondan sonra Venüs, şey, Güneş Boğa'ya geçecek falan. Yani bu anlamda bir üstümüzden bir e, yük kalkacak sevgili balıklar. Ancak ayın sonunda yirmi yedisinde ben diyorum ki bu ayın son düzlüğü yani yirmi yedisinde bir yeni ay var. Bu da bu yeni ayda Boğa burcunda. Bu Boğa sizin için destekleyici ama bu yeni ay esnasında Mars ve Plüto çok zorlu bir açı, karşıt açıda. Yani o Ocak ayında yaptığı açıyı bu sefer, o zaman Mars geri gidiyordu. Şimdi bir de Mars enerjisini almış. Bu şu demek, bir, sağlığınıza çok dikkat edeceksiniz. Ha bu illa bir kaza beladan bahsetmiyorum. Ateşiniz yükselir, grip olursunuz. Ateşli hastalıkları çok verir. Mars, Plüto yangınları getirdi. Yani e, şeyde, dolayısıyla burada ateşli hastalıklar olabilir, grip olabilirsiniz vesaire. İlgilenmek zorunda kalacaksınız sağlığınızla. Fa, e, öbür taraftan bu bir şeyi bırakmanıza sebep olur. Bu aslında mesela siz yeme içmeyi sevdiğiniz için onu bırakmak da olabilir yani. Aklınızı kullanırsanız onu bırakın. Onu yani diyete başlama enerjiniz olur, öyle söyleyeyim. Ama yeme içmeyi bırakıyorum ben ya falan böyle kükreyip, çünkü o kadar enerji biriktirdi ki Mars. O kadar bir e, hepimizin üstünde bir ağırlık çöktü ki. Şimdi bu burada e, Ee, tabii ki aslarınızla, yani size bağlı çalışanlarla gerginlik olabilir veya sizin yöneticilerle gerginlikleriniz olabilir. Şimdi burada yapılacak şey şu sevgili balıklar, sakin olacağız. Başka bir şey yok. Siz de zaten bunu iyi yaparsınız. Yani siz sakin bir burçsunuz. Çok güzel yönetebileceğinize inanıyorum. Ee, dolayısıyla burada biraz ayın sonunda dikkatli olmakta fayda var. Ha buna ben ne derim sevgili balıklar? Mesela ayın sonuna bir ameliyat, operasyon bir şey koymayın derim. Tamam mı? Hiç bunlara gerek yok o, derim. Bir de ayın otuzunda Venüs Koç burcuna girecek. Ha, Venüs Koç'a girince de size para getirecek ya da paranız varsa da harcayacaksınız. Yani harcıyorsanız da şükredin, paranız var demektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla e, bu ayın sonundaki zorlu açıyla beraber aslında e, üzerimizde Kasım'dan beri olan o şeyi atlatmış olacağız sevgili e, balıklar. Evet, keyifle kalın.